Kasalarla olan bir meydan okumadan daha ilginç bir şey yok. Her zaman içinde ne olacağını merak ediyoruz. Multido'da kalın ve kahramanlarımızın neler beklediğini birlikte öğrenelim. Acaba çıkarabilir miyim? Bu. Oyun oynamayı bırak. Kasayı açsan iyi olur. Tamam. Ama bende bok çizili. O zaman kesinlikle iğrenç bir şey var. Balık mı?
What?
İyi bir şeyler koymak bu kadar zor mu? Afiyet olsun tatlım. Belki de o kadar da iğrenç değil.
Oh no!
Oh hayır, koklamak bile imkansız. Iy. Aa, balıkları atma. Hadi hepsini yemelisin. Sana yardım edeceğim. Sadece onu koklama. Burnunu kapatmalısın. Hadi şimdi. Bu iğrençlik resmen. Yardım edin. Önemli olan şey yedin onu. O haklı. Tamam. Katılıyorum. Bu kadar yeter. Kasamı açma sırası bende. Orada lezzetli bir şeyler olmalı. Vay canına, bu gerçek. Ne şanslıyım. Muhtemelen süper lezzetli, bu yüzden kesinlikle onları denemeliyim. Daha neler. Sensiz de onlara iyi başa çıkabilirim. O yüzden düşünme bile. Vay canına. Bu solucanlar çok güçlü ama yine de çok güzeller.
Okay.
Haklısın. Neden tüm poşeti yemeyin ki? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Bu benim. Beni kızdırmasanız iyi olur. Wendy, şimdi sen. Seve seve. İlginç bir şey olmalı. Bu bir kurbağa mı? O çok küçük ve çok yeşil. Ama onunla ne yapacağım? Nasıl ne? Öp onu.
Oh no!
Öpmek mi? Ama o hiç tatlı değil. Tamam, çabucak yapacağım. Neler oluyor? Sanırım hikayeler yalan söylemiyordu. Neredeyim ben? Aa, sen beni büyüden kurtardın, o güzel kadınsın. Teşekkür ederim.
What's the matter?
Tuhaf bir prens.
Ew.
Sonsuza dek sizinle birlikte olmak ve sizi öpmek istiyorum. Aa, hayır. Yemek yakalamalıyız. Durun prensesim.
What?
Böyle işte prensler ne yapabiliriz?
Okay.
Bu sefer ilk kim olacak? 1, 2, 3, 4, 5. Kasayı kim açacak? Ben. Kasayı açmak istiyorum. Bende güzel bir şeyler var. Geriye kalan tek şey içeride benim neyi beklediğini bilmek. Vay canına. Vay be, burada kaç tane hamburger var? Ben de o kadar çok istiyorum. Ama bütün hamburgerler benim. Sizinle paylaşmayacağım. Senin her zaman çok açgözlü olduğunu biliyordum. Sadece gerçekten acıktım. O yüzden bütün hamburgerleri kendim yiyeceğim. Onlar çok güzel kokuyor. Şu anda her şeyi böyle yerdim. Artık dayanamıyorum. Paylaşmayacağım. Bütün hamburgerler benim. En azından bir ısırık alsam. Hayır. Burgerlere bakmamalısınız bile. Onlar benim. Eskiden bu kadar açgözlü değildin. Seninle paylaşmak için çok açım. Bunu karnından görebiliyoruz. Ne göbek ama. Onu çabucak atacağım. Böyle çok daha iyi. Iy, burnum bundan daha kötü bir şey hissetmedi. Ama koku umurumda değil. Önemli olan çalışmanız. Teddy iyileşmesi.
Yes!
Wendy, şimdi kasayı açıyorsun. Burada sihirli bir rozet var. Bence içeride çok havalı bir şey olacak. Bunlar geometrik şekerler. Çok komikler. Muhtemelen çok lezzetli. Haklıydım. Harika resmen. Artık Minecraft'ta bir kahramana benziyorsun. Evet, kafam şimdi kare. Üçgen şekilde denersen ne olacak? Ne oluyor? Üçgen bir kafan var. Uzaylı gibi görünüyorsun. Hadi sana yuvarlak bir şeker koymaya çalışayım. Yaşasın. Her şey yerine döndü. Kafamın asla geri dönmeyeceğine korkmuştum. Bende ne yazıyor? Bok mu? Orada kesin kötü bir şeyler olacak. Bu ilginç görünüyor. Doritos'a bayılırım. Ama çok acı.
İçinden ateş çıkıyor. Onu yediğinde ne olacak? Yanıyorum. Nasıl yiyebilirim ki? Deneyelim. Umarım başarabilirim. Bunun çok daha kötü olacağını düşünmüştüm. İçimde bir şeyler oluyor galiba. Bir şeyler açıkça yanlış. İçimde bir yangın var.
Wow!
Kabus. Kurtarın, patlamak üzereyim. Ben hareketsiz daha canlıyım. Bu eğlenceliydi. İlk önce içeride ne olduğuna bakalım. Süper. Oh, hayır, bu bok galiba. O zaman orada iğrenç bir şeyler var. Aynen öyle. Bana da onlar yemek gerekecek. Belki de yapmamalıyız. Yapmamalı mıyım? Bu bir şakaydı. Bütün bu limonları yemelisin. Unutma, seni izliyoruz. İyi şanslar. Bu cezanın sebebi ne acaba? Korkunç. İğrenç. Hayır, yeter. Sevdin mi? Onu limon yemeye zorlayabildik. Biz gerçekten iyiyiz. Şimdi bu kasada beni neyin beklediğini öğrenme zamanı. Umarım bu ilginç bir şey. Burada uzaktan kumanda var. Ne yönettiğini merak ediyorum. Kontrol etmemiz gerekiyor. Burada sadece 3 düğme var. Garip. Neler oluyor? Ne yaptın sen? Ben kendimi hiç kontrol edebilmiyorum.
What?
Kendim de anlamadım. Neyse, kasanı açsan iyi olur. Haklısın. Ben neyin beklediğini öğrenmek zamanı. Vay canına, bu gerçek. Bakın ne kadar büyük ve güzel bir milkshake. Sonunda benim de lezzetli bir şeyim oldu. Umarım inanılmaz tadı var. Harika.
Awesome!
Vay canına. Pekala, içmeye başlama zamanı. Tüpe ihtiyacım yok. Sanırım uzaktan kumandanın nasıl kullanabileceğimi buldum. Bu efsanevi bir şaka olacak. Bunu kim yaptı? Islandım. Görürsün sen. Kumandanı bana ver. Onu bir daha göremeyeceksin. Ne yaptın sen? O bir taneydi. Utanmıyor musun? Beni ıslattın. Utanmalısı bence sensin. Bu sefer ilk ben olacağım. Şimdi çok lezzetli bir şey olmalı galiba. Umarım şanslıyım. Vay canına, bu gerçek. Bu ne tatlı bir pasta. Muhtemelen çok daha leziz. Çok havalı. Hepimiz bunu denemeliyiz. Tabii ki hayır. O pastayı alamazsın. O benim. Sadece deneyeceğim. Defol. O benim pastam. Aslında çok sıcak. Sadece pastama dokunmama gerek yok. Tamam tamam. Fazladan yiyorsun. Bu hızdan nasıl yiyebilirsin? Nasıl böyle yiyorsun? Burada yetişecek ne var? Önemli olan lezzetli olması. Siz neye bakıyorsunuz? Yani şimdi ben açıyorum. Umarım içinde sihirli bir şey var. Evet, bu bir fırça ve boya. Ama neden sihirli kasadalar?
What?
Bunu öğrenmek için onlara resim yapmaya başlamalısın. Sanırım haklısın. Ama çizmek için suya ihtiyacım var. Suyum olduğu için ne kadar şanslıyım. Resim yapmakta pek iyi değilim. Ama sanırım başarıyorum. Vay canına. Bu gerçek. Bu gerçek bir donat.
Here we go.
Umarım tadı da oldukça gerçek. Çabuk denemeliyim. Enfes bir donat. Ben de, bana da çiz.
Okay.
Kavga etmeyin. Bir sonraki eserim için harika bir fikrim var. Bence bunu çok seveceksiniz. Portrelere şaşıracaksınız. Pekala kızlar.
Nasıl ama? Neden bıyıklarım var?
Oh no!
Oo, bana nereden geliyorlar? Neden böyle kaşlarım var? Seni kaba. Beğendiniz mi? O pisliği bize ver. Kendine bir de arkadaş diyor. Aynen öyle. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Ne yapıyorsunuz? Evet, suyu dökme zamanı. Şimdi sen de havalı görünüyorsun Ted. Benim de kasayı açma zamanı. Burada bok olsa da umarım orada kötü bir şey yok. Bu su da ne? Vay canına. Bu inanılmaz derecede yapışkan bir şey. Bu bir ahtapot. Denemeli miyim? Bunu başarabileceğimden emin değilim. Sanırım kendimi hissetmiyorum. Görünüşe göre ahtapotun kendisi de çok iğrenç ve çirkin. Sanırım acilen ondan kurtulmamız gerekiyor. Git buradan. Benim de hemen ellerini silmem gerekiyor. Kızlar sakınızı tutun. Vay canına. Vay be, ne kadar büyük. Ama ben de çok küçükler. Önce ben. Vay canına, senin sıra dışı bir sakızın var. Acaba balonlar da siyah mı olacak? Şimdi kontrol edelim. Dikkat et Monica. Vay canına, çok büyük bir balonun var. Monica, bu korkunç. Ne?
What?
Aynaya baksan iyi olur. Aa, beyaz dişlerim berbat oldu. Panik yapma. Dişlerimi temizleyen bir sakızım var. Ne kadar güzel. Vay canına Jill, dişlerin göz kamaştırıcı. Jill, ne olur bana da biraz ver. Lütfen. Bir fikrim var. Vay be, işte bir tüp. Çok büyük. Vay canına, çok büyük. Daha fazla fırçaya ihtiyacımız var. Monica, hazır ol. Şimdi dişlerin tekrar parlayacak. Hazır. Hayır, fikrimi değiştirdim. Dişlere kalacağım.
No!
Monica bekle, seni kurtaracağım. Monica dursan iyi olur, yoksa Jill asla pes etmez.
No!
Vay canına, işte bu Hubba Bubba. Çok büyük ve çok lezzetli. Monica sen şanslısın ama Jill şanssız. Hubba Bubba ve misket limonu. Korkunç. Tamam. Ne? Bir sürü gerçek misket limon. İğrenç. Jill, yapabileceğin hiçbir şey yok. Yemelisin. Bir fikrim var. Serinletici bir kokteyl yapacağım. Bu havalarda tam gereken.
Ne? Vay canına Jill, sen çok güçlüsün. Bütün limonları kendin sıktın. Evet. Şimdi ne olduğunu dinleyelim. Eminim çok güzel. Ay. Jill, bu limon suyu çok ekşi. Zavallı Jill. İğrenç. Acilen bir şeyler yemem gerekiyor. Tam olarak bu. Dur, bu benim sakızım. Hayır, benim. Kızlar dikkatli olun. Of ya, şimdi kimseye sakız kalmadı. Ben öyle düşünmüyorum. Ne kadar güzel. Monica, ister misin? Evet, tut. Ne kadar güzel. Haklısın. Vay canına, çok güzel baloncuklarınız var. Monica şanssız. Soğan aromalı sakızı var. Ama Jill tam tersine şanslı. Soğuk nane tadı var. O belki değişebiliriz. Tabii ki hayır. Sakızını kendin ye. Korkunç. Bir soğan dağı. İğrenç. Ben yapabilirim. Hepsini yiyeceğim. Vay canına, işte bu ısırıklar. Monica, böyle devam et. Ay, ne iğrenç. Monica durma, çok az kaldı. Ne iğrenç bir şey. Tamam. Tamam, ben bitireceğim. Ben yapacağım. Monica, az kaldı. Tamam, ben bitirdim. Sonuncusu. Dehşet verici Monica. Yıkansan iyi olacak. Alın. İğrenç kokuyor. Ağlamak istiyorum. Jill, nasılsın bari? Vay canına, ne kadar leziz. Soğanın kokusunu kesmek için tam isabet.
No.
Vay canına, ne hız ama. Böyle bir sakızdan sadece büyük bir balon çıkar. Nefis. Ah. Nane gerçekten soğuk bir tazeliğe sahip. Ups. Kızlar, nasılsınız? Ups. Çok soğuk. Sakızımız nerede? Kızlar tutun. Acı biber ve süper ekşi meyveler. Afiyet olsun. Önce ben başlayacağım. Ne kadar leziz ve ekşi. Nefis. Sanırım yeterince içtim.
Vay canına. Suzy, şimdi sen. Büyük zevkle. Oh hayır, biberler ne iğrenç bir şey. Yapamam. Hadi başaracaksın. Hayır, acı. Nasıl acı ama? Hayır, Suzy kapat hemen. Tut, hayır. Al senin o. Harika bir yol. Kızlar dikkatli olun. Ne? Pardon. Vay canına, sakız makineleri. İşte bu. Monica, bak elimde ne var. Vay canına, çok fazla. Lezzetli. Benim sıram. Pekala, burada neyimiz var? Ne? Boş mu? Nasıl ama? Bende bir tane daha var. Bir fikrim var. Vay canına, ne kadar büyük bir mıknatıs. İşe yaradı. Hayır, hayır, hayır. Ver şunu bana. Artık yok. Vay canına, çok fazla sakız var. Hepsini yiyeceğim. Monica, patlama. Vay be, işte bu bir balon. Önemli olan patlamaması. Dikkatli ol. Hayır, Monica gidiyor. Suzy tut onu. Güle güle. Vay canına. Vay canına, Suzy'nin bir kova lezzetli dondurması var. Monica'nın kocaman bir kova sakızı var. Evet. Bu değil. Evet, ne gerekiyorsa. Yapma bunu. Suzy kaşığa yapıştı. Ne yapacağım? Oh, bir fikrim var. Evet Monica, saç kurutma makinesi mükemmel. Ne? Dondurmam ne oldu? Buldum. Suzy dikkat et. Çok bulaştın ya. Ama nefis. Ben de istiyorum. Ne? Bu iğrenç şey de ne? Aferin Monica. Oh, hayır.